Kostümümün süresi bitmek üzere. Kaç saat? 2 saat 44 dakikası kalmış. Bunu aktarmak istiyorum fakat pazarda hiç kostüm yok arkadaşlar. Nesne marketimde çarktan çevirdiğimizde falan şu sandıklar vardı. Daha var bu sandıklardan. Bir tane bakalım kostüm, 30 günlük kostüm çıkarabilecek miyiz? Başlama süresi de 4 günü var. Önemli değil bu o kadar. Onu bir şekilde hallederiz ama şunu kaybetmek istemiyorum. Önce bayram sandığını açalım bakalım. Taş sanatı kitabı. Olmazsa olmazımız. Liderin kitabı. Asla vazgeçemeyiz. Yaşam kutsaması. Yaşasın diyelim. Taş sanatı kitabı. Çöl savaşçı kadın, Allah belanı vermesin senin. Yaşam kutsaması. Ben tekrar çekip geliyorum. Gördüğünüz gibi 5, 10, 15, 20, 21, 22 tane var. Şuradan bir 5'li çekeyim. 5 tane daha sandığımızı çektik. Bakalım birinciden çöl savaşçı erkek. Hele şükür ya. Kaç gün? 29 günlük. Oh. Sandıklarımızı atalım. Hemen bonusumuzu aktaralım. Hemen şöyle kostümümüzü aktaralım. Şu birinci, şu ikinci. Şu şekilde. Hoppa. Bakalım, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi Seyfo Kral arkadaşımızın taşlarını deneyeceğiz. 25 taş verdi. Üzerim doluymuş. Alamamışım. 24 taş var üzerimde. Bunu deneyelim lan. Onları denemeyeceğiz lan. Şu 24 tane taşı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç tane dönüşecek? Birinci hata oluştu. İkinci geçti. Üçüncü hata. Dördüncü geçti. Hata. Evet, bir geçiyor bir yakıyor. Hadi geç lan. Hadi yavrum, helal. Ben bu kendime bu kadar dönüştürememiştim ha. Hadi. Hadi yavrum. 9 tane kaldı. Geç lan. Var mı daha? 2 tane daha var. Hop. Son var mı? Bitti. Kaç tane geçmiş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 8 tane geçmiş Seyfo. Bir tane daha vardı. Heh, şunları da alalım. Arındırma. VS. Evet. Evet, bu da geçti. 9 tane oldu. Öyle mi? Eldivenimizi alalım. Daha hiç eklemedin mi sen buna? Dur, onların hepsini verme. Onlara gerek kalmayacak. Muhtemelen.
<laughs> Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda geçmiyor abi demiş. Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ekleriz. Hop. Taktın başarıyla. 6 STR verdi. Söküyorum bunu. Tamam. 12 bit STR. Tamam. Bunu söküyorum o zaman. Taşımızı geri alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kırdı. Hop. Kırdı. Temizleme var mı? Keyfo? Aman Seyfo. Temizle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çete bakamıyorum. Arkadaşın işini halledeceğim. Hadi. Ya abi. Bu taş cidden. Hadi lan. Taktık. Kaç geldi? 6 geldi ya. Allah ne diyeyim sana. Ver lan şu taşı. Hadi. Kırıldı. Vallahi Seyfo senin eldivende var bir şey. He, cumartesi gecelerinin vazgeçilmezi. Aleyküm selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şuradan bir taş daha alalım. Hadi ya geç artık, inat etme. Kırdı şerroya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi yavrum. Hadi ya hak. Maalesef. Son iki taşın kaldı. <laughs> Niye? Ekledin mi Cem? Kırdın kırdın. Evet kırdım kırdım. Maalesef Musa. Bir depoyu temizlemeye bakayım. Dur bende var ver. Ver ver ver.
Var bende, var bende. Getir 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 getir. Şurada varmış, şunu harcayayım. Abdestim var la. Eşeklik etmeyin. Akşam namazını kılıp da geldim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya bir de int geliyor şerefsiz hadi ya. Bir de int geliyor ya. Bakın şöyle gelmesi lazım arkadaşlar. 12 vit, 12 res, 12 str. Bu 3 gelmesi lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lan sonuncu taş olsun. Tak lan. Ne oldu lan? Aha. Oh be, bir tane ekledik sonunda. Al. Taş bitti, bir tane ekledik Seyfo. Arkadaşlar bir tane daha tılsım deniyoruz. Artı 4'e. Bu iki başlangıçta pazardan aldım. 2 won'a. Element yoktu. Sonra artı bastıkça geldi. Bu da normaldi. Bakın bunun STR'si 7, bunun STR'si 8. Bize STR lazım. Normal farm yapan arkadaşlar. Yani 120'nin altında olanlarda artı 2 elementle başlayanları basabilir bu şekilde. Evet, şimdi şunu artıya basacağız. 2 tane 4 yaptım. Ne veriyor? 10 sokma iradesi veriyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 30 tane de irade topazı istiyor. Hadi. Evet arkadaşlar, tekrar deniyorum. Bir 4 daha yaptım. Ateşin gücü. Evet, hadi. Hadi inşallah bu sefer geçecek 5'e. Hop. Allah canını almasın sen ne mi? Yuh. Evet, Hüseyin arkadaşımızın 3 tane itemini 9 deneyeceğiz. 3'ünde 8 basmış, gerisini basamamış. Şöyle alıyorum. Size de ekran paylaşıyorum.
Paylaş abi.
Paylaş paylaş bir görelim abi.
Ben de ekranı vereyim.
Heh.
Bir saniye Hasan abi. Şöyle yapacağız. Evet, Hasan abinin ekranını izliyorsunuz arkadaşlar.
Geldim. Evet, 3 tane metal, 3 tane item. Üçüne de birer leş deneyeceğim. Dur, en zorları duman. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah geçer.
İnşallah inşallah.
Hoppa. Ne oldu?
Yeterli.
Yeterli malzeme yok.
İnci mi yok Hasan abi? İnci vereyim.
Ay ya, uf, dur, var var var, depoda var var var.
Dur.
O da benden, elleşme.
Tamam.
Kırmızı incimiz olmaz mı ya? Hep bu inciyi unutuyorum ha. Evet. Deniyoruz. Duman Cedidi.
Hop. Bu olmadı.
Bu olmadı. Bu geçsin 24 sungma veriyor.
Hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hop.
Bu da olmadı.
Bu geldi haydi.
Mahsus sisi sona bıraktım.
Hasan abi. <laughs>
Sis daha kolay geçiyor. Hadi lan.
Bakalım. O da geçmedi. Sağlık olsun.
Arkadaşlar şimdi şeydeyim, uyanış zindanındayım. Görüyorsunuz otomatiğe saldım. Burada şey kesiyoruz. Uyanış zindanı burası. Gördüğünüz gibi Barbaros CH0 yazdığından anlarsınız. Şimdi slotlarım içinde otodayım. Tılsım deneyeceğim. Bakın en fazla 23-45K görüyorum. Şu anda normal tılsımın buzun gücü var artı 6. 23K, 24K, 46K, 44, 46K. Şimdi şöyle, bende şöyle bir tılsım var. Şimşeğin gücü 7. Bunu taktım. Doğru taktım mı? Evet. Şimdi bakalım. Uf, general de geldi. 48K. Tabi burada çıkmayacak gördüğünüz gibi. General falan. 47K. Ust, yavaş yavaş. Hadi. Video kayıt alacak olduk. General çıktı şerefsiz. 48K görüyorum arada. Ha, geber işte ya. Evet. Şimdi geberin. 47K, 48K, 48K'ya kadar maksimum demet çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Yani tavsiye ederim 105 üzeri kişilere. İki başlangıçta element gücü buzsuz, buz olabilir. Şimşek, yani kestiğiniz slota göre ayarlayabilirsiniz bunu. Arkadaşlar şu anda skillim GM9 19 tane BK aldım üzerime. Şunları okuyalım bir. Bakalım. İnşallah kazasız belasız G'mizi açarız.
Evet, şu anda skillimiz G1 oldu. Bize şey lazım şimdi. 5 tane de yok, 6 tane de şey yetenek iksiri. Evet, şimdi de 6 tane yetenek iksiri. Şöyle şuraya çekeyim. G1. Herhalde şöyle münzeviyle okuyalım bakalım. Ateş darbesi. Evet, 1000 puan alıyor. Hata dedi. Yuh. Bir daha okuyalım. Münzeviyle geçmiyor arkadaşlar. Evet, G2. O G3 olmuş. Allah Allah. Hata dedi. O G2 yani ne G3? Ben yanlış yere bakıyorum. Arkadaşlar yetenek iksirinden münzevi fayda etmiyor maalesef. Ruh taşı gibi aynı işlevi. G3. Yine de biz şunları harcayalım. G4. Hata. Bir kötü ruhumuz daha kalmış. Onu da okuyalım. Hop. Hata. Şu anda kaç tamlık veriyor? %14 tamlık veriyor. Evet, şu skillimizi bir P açalım artık. Bakalım süresi dolmuş mu? Zenimiz vardı herhalde bizim, değil mi? Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Neredeydi? Ah, şuradaydı. 11 tane var. Şöyle getirelim. G4'tü. Bunun süresi dolmuştur. Ateş darbesi. Evet, hadi. Evet, G5. G5 olduk. Ateş darbesi. Devam. Hata. Ulan agresif şey oluruz da. Hadi. Hata. Allah davul etmesin seni. Açacağım lan seni bu gece pe. Oha. Dur. Oha ya, bu kadar da yakmazsın be anam. Bu kadar da yakmazsın ya. G6.
G7. Yok, geçmedi bu. G8. A. Olmadı. Zenim nerede benim? Yine geçmedi. Oha, 4000 puan mı yiyor ya? Hadi. Yok, geçmedi. Yuh. Evet, neyse başlayalım hadi. Yetenek iksirimiz burada. Kötü ruh kovmaları nereye aldım ben ya? Ha, buraya almışım. Evet. Hadi başlayalım. Oğlum uğraştırma beni lan. Geçmedi. Geçti. Evet, kaç oldu? G9. Yo, G8 daha ya. Yuh. Evet. Ha, geçmedi. Şeyden belli oluyor zaten. Var var. Zor sevdam var ya. Bayağı var. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bayağı var. Evet. Tekrar okuyalım. Hadi. Geçmedi. Bir dahakine de agresifken okuyacağım. Hadi. Geçmedi. Böyle de çok şeye düşürüyor ya. Bu da hata dedi. Böyle de geçmiyor. Abi 10 tane kötü ruhuna bir tane mi geçer ya? Yine geçmedi. Hadi lan. Geçmedi. Ha, geçti. Evet. Kaç oldu? G9. P. Hadi. Aa, geçmedi.
Son ruh. Hadi. Allah seni davul etmesine. Oh. Hop hop hop. Altın top. Geçmedi. Hadi lan. Geçmedi. Konuyor mu şuraya ya? Konuyor valla. Ah ya. Geç oğlum ya. Geçti. Evet, bir tane kaldı. Oha ya. Hadi. Uğraştırma lan. Geçmedi. Geçmedi. Hadi oğlum ya. Uğraştırma beni ya. Hadi. Geçti. Hele şükür be oldu. Oh be.
PM oldu abi. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Evet, kaç oldu STR'si? 6685'ten 8825. Evet arkadaşlar, şu anda şu kolye, lanet olası kolyemizi tekrardan 9 deneyeceğim. 10 denemelik demirhane çelik plakam var. Bakalım bu sefer olacak. Bir birine bir küpeye atacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arındırma başarısızdı. Bir de bunu atalım. Arındırma başarısızdı. Lan geç lan. Bir sana bir ona. Bir sana bir ona. Hadi lan biriniz geçin lan. Allah davul etsin. Şunu takayım. Ver lan muskayı. Çıkar şunu.
Öncelikle bunu yapmamız lazım tabii ki. Hadi. Geçmedi. Küpe sen kaldın. Küpe sonra deneyeceğim seni. Önce şunu basmam lazım. Hadi. Ulan niye inat çıktın be? Allah seni davul etsin he mi? Malzeme bitti yine. Son malzeme. Aman. Yok abi yok. Bu küpede bir şey var. Aman kolyede bir